Şimdi hava panelimizi tamir ettik. Bunu takalım. Bunu takmamız için 3 tane pim var. Bu pimleri buraya denk getireceğiz. Daha sonra şuradan 2 tane vidası var bunun. Bir tane de ortada var. Toplamda 3 vidayla takıyoruz. Buraya teybin çerçevesi vidalanıyor yani. Şimdi bunu buraya yerleştirelim. Yerleştirirken şunu şöyle içeriden verip diğer türlü girmiyor. Şu anda tam karşıladı. Hazır olduğumuzda bastıralım. Evet, şu anda gayet güzel oturdu. Vidalarımızı takalım. Şu alette yerini de söyleyeyim size. Şundan alırsanız T15'e 2 diyor. Bununla sökülüyor. Tam ortadaki vidasını bir atalım. Şimdi kafam belki kamerayı kapatabilir. Kusura bakmayın. Bu tamam. Bunun soketi var. Şöyle göstereyim. Böyle takılıyor. Şurada pimi var. Basıyorsunuz, açılıyor. Bunu bu şekilde gayet güzel bir şekilde takıldı. Deneyelim. Bagajımızı açalım. Evet, çalışıyor. Dörtlüyü takalım. Tamamdır. Şimdi teyip çerçevemizi takmadan önce biz aracımıza da dediğimiz gibi aux ve USB aparatı montaj yapacağımız için bunun kablolarını çekmekte daha kolaylık sağlar bize bunu takmazsak. Şimdi bunların ses ucunu şöyle güzel pabuçladım. 3 tane. 2 tane de enerji ucu var. Biri artı, biri eksi. Şimdi bunları güzel bir şekilde buraya çekelim kablosunu. Şöyle yatıralım. Önce enerji kablomuzu alalım. Şurada gördüğünüz gibi bir plastik bir yer var. Hafif bastırdığınız zaman arkaya rahatça geçen bir yol oluyor. Şöyle.
Enerji kablomuz tamam arkadaşlar. Şimdi ses kablomuzu alalım. Önce şu dolambaçı bir çözelim şuradan. Evet, ses kablomuz için de aynısını yapıyoruz. Bunu da tekrardan bastırıp böyle arkaya doğru. Bunu da daha sonra çift taraflı bantla buraya yapıştıracağız. İsteyen vida da atabilir ama bence aracın plastik aksamına zarar vermemek için bantlamak yeterlidir. Arkadaşlar kablolarımızı çektik. Bunları hazırladık. Şimdi kalan iki vidamız daha var. Bunları da montajını yapalım. Unutmayalım. Şurada bu havalandırma panelinin sabitleme cıvataları. Evet. Gayet güzel bir şekilde tuttu. Bunları da böyle çok güç harcayarak sıkmayalım arkadaşlar. Çatlar kırılır. Yavaş yavaş tatlı sert şeklinde sıkarsak daha iyi olur. Evet. Tamam, bunun montaj işi bu kadar. Şimdi teyp çerçevemizi monte edelim. Şu USB aux aparatımızın kablolarını önce bir alalım bunun içinden. Daha sonra anten kablomuzu da geçirelim. Teybimizin enerji kablosunu da alalım. Evet. Kaçma. Şimdi şunu şöyle bastırarak hafiften sıkışmasın bu. Evet. Bu şekilde oturdu. Şuradaki pimlere girdi. Şimdi teybimizi de sabitleyen 4 tane vida var. Bu vidaları da takalım. Birincisi sol üst köşeye.
Evet, bunu da buranın vidayı ve sıkma aparatını düşürmemeye gayret edin. Şimdi bu taraftaki vidamızı takalım. Şöyle şurada. Bunu da buraya. Evet arkadaşlar, çerçevemiz de montajı tamam. Şimdi teybimizin montajına başlayabiliriz. Şimdi şöyle göstereyim size. Ses kablomuzu şöyle. Ses kablomuzu bu tarafta, sağ tarafta olan AFR right, AFL left, bu da eksisi, ortak uç yani. Ortak ucu. Şimdi bunu beyaz kabloyu R'ye, kırmızı kabloyu L'ye, siyah kabloyu da ortak uca bağlayacağız. AUX aparatımızın enerjisini kırmızı artı burada şuradaki anahtar işareti var. Anahtar işareti. Anahtar işaretine bağlayacağız. Bu demek ki teyip açıldığında bu uca enerji geliyor. Buna bağlayacağız. Eksi ucunu da yukarıdaki şase kısmına bağlayacağız. Şimdi bunları bağlayalım. En son bu soketi takarız. Şimdi dediğimiz gibi beyaz kablomuzu buraya bağladık. Siyah kablomuzu bağladık. Kırmızı kablomuzu bağladık. Bunları sağlam bir şekilde bağlayalım ki cızırtı patırtı yapmasın. Şimdi enerji tarafını da dediğimiz gibi bu kırmızı kablomuzu anahtar ucumuza bağlayacağız.
Babuş biraz zorladı. Evet. Şimdi eksimizi de bağlıyoruz. Dediğimiz yere. Soketimizi takalım. Evet, teyp soketimizi taktık. Bu kabloları da güzel bir şekilde arkaya doğru antenimizi de takalım. Evet, taktık. Şimdi bakalım.
Play by USB drive.
Evet, gördüğünüz gibi USB'den çalıyor. Evet, bu kadar. Şimdi kapatabiliriz. Bunu arkasına çift taraflı band ile buraya tutturmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü delmek, kesmek istemiyorum. Bu şekilde tutar. Zaten çok fazla bir güç de harcayacağını zannetmiyorum. Şu kablolar biraz potluk yaptı ama onu da ayarlayacağız. Fazlasını biraz daha fazla geldiyse buradan itekleyerek içeri atabilirsiniz. Ben de öyle yapacağım. Evet. Tamam. Çok güzel oldu. Bunun arkasına çift taraflı bandı yapıştırdım mı böyle kalır burada. Şimdi teybimizi yerine oturtalım. Evet. Evet, gayet güzel oturdu. Hava panelini tamir ettik. Şu düğmesi arkadaydı. Çıkıyordu, kırılmıştı, yapıştırdık. Teybimizin deforme olan tuş takımını değiştirdik. AUX montajımızı yaptık. Bluetooth AUX USB. Şimdilik bu kadar. Sıradaki işlemlere devam edeceğiz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bize destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olun. Güzel videolar sizleri bekliyor. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.